Şırnak'ta bir polis aracına taşlı molotoflu saldırı düzenlendi. Polis aracı devrildi. İki polis memuru yaralandı. Hastaneye kaldırıldılar.
Taşlı ve molotoflu.
Evet.
Öldürmeye tam teşebbüsten, cinayete tam teşebbüsten yakalanıp yargılanmaları lazım. Evet. Hemen yakalanması lazım orada.
Tabii.
Ya günler sonra değil, hemen polis üstüne çöküp yakalayacak. Molotof bombadır.
Tabii.
Taş 5 kilo, 4 kilo taş atıyor. Yani kafasına gelecek şekilde, üstüne gelecek şekilde. Arabanın içinde yakmaya çalışıyor. Molotof bomba atıyor. Öldürmeye, cinayete tam teşebbüsten yargılanacak. Konu bu.
Kimlik kontrolü yapan PKK'lılara müdahale etmek için gitmiş durumda o polisler.
Nasıl?
Şehrin içinde kimlik kontrolü yapıyorlar PKK'lılar. Ona müdahale etmek üzere giden polis aracı bu.
Ya bunlar çakallık yapıyor, kendilerini eğlendiriyorlar. Yani İstanbul'da da herhangi bir semtte it kopuk isterse yolu keser, kimlik kontrol yapar.
Aynen.
Onlar kendi kendilerini kandırıyorlar. Höp dediğimi kaçıyorsan bitti. Ama kimlik kontrolüne de yani polisin yetersiz güçte gelmesi doğru değil. Tek araba gönderiyorlar. Yani olay çıkacağını tahmin edip yolları diğer yerlerden keserek polisin pusu kurması lazım.